Mühim olan devlet kurmak, sonra o devletten bakanlık kapmak değildir. Mühim olan Allah rızası için o gayretin içinde olmaktır. Allah içimizdeki fokur fokur kaynayan heyecanı görsün, şu dünyada da 1000 sene İslam'ın devleti olmasın, hiçbir zararı yok. İslam'ın devleti olacak da, biz de o devletin tembelleri olarak anılacağız, lazım değil. Devleti de olmasın, yeter ki Allah bizi heyecanlı görsün, samimi görsün. Biz İslam devletimiz olmasa dinimizi kaybetmeyiz. Ama İslam'ın devleti olur da biz heyecanımızı kaybedersek her şeyimizi kaybederiz. Önemli olan, mümin olarak sabahleyin kalktığımda, akşam yattığımda içimdeki heyecanı meleklerin nasıl not ettiği çok önemlidir. İslam'ın devletinin oluşması için şu anda olgunlaşma süreci henüz gelmemiş olabilir. Henüz Müslümanların bir devlet sahibi olabilecekleri, Allah'ın adının anıldığı ve Allah'ın adının yüceltilmesi için çalışan bir devlet imkanı olmayabilir Müslümanların. Ama Allah beni niye devletiniz yoktudan önce sen neredeydin diye muhasebe edecek. Çünkü namaz daha aktif bir emri olduğu halde, devlet gibi çok uzun bir alanı işgal eden bir yapının ötesinde küçücük bir seccadeyi işgal edecek bir namaz ki 24 saat benim görevim bu. Bunda bile Allah zor şartlara karşı bana açılımlar getiriyor. Toleranslar yapıyor. Yatarak kıl, zararı yok. Uzat ayağını kıl diyor. Kıbleye ayak uzatmak mekruh, hastaya uzan yat kıl diyor. Yeter ki sen namaz modunda bulun. Yeter ki namaz heyecanın kaybolmasın diyor. İslam bu. Devletinde de böyle, namazında da böyle, zekatında da böyle.